Ben Galatasaray'da işte Berkan gibi, Ahmet Kutucu gibi, belki Yusuf Demir gibi bazı oyuncuların son maçı olma ihtimali olarak görüyorum Başakşehir maçını.
Sen bunu 3 seferde söylüyorsun, artık öyle olur bence.
Evet. Yani bu oyuncuların önümüzdeki devre arası transfer döneminde Galatasaray'la ayrılmalarını bekliyorum. O yüzden veda maçları olabilir Galatasaray'a. Çünkü Yusuf Demir'le Berkan'ın sözleşmeleri sezon sonu sona eriyor. Bu oyuncularla devre arasında sözleşme feshi yapılabilir.
Yeni teklif de yok zaten.
Bir soru sana hemen bu konuyla ilgili. O zaman 4 tane de gelen en az var.
Tabii. En az öyle olacak.
Çünkü zaten sen eleman sayısı olarak bir aydır olağanüstü şartlarla didişiyorsun.
Doğru.
Yani bu oyunculardan verim al ya da alma, en azından bir opsiyon, bir 11 kişi çıkma imkanı tanıyor sana.
Onunla ilgili de hızlıca şöyle, transferle ilgili hep izleyicilerimiz merak ediyor. Ben genelde bu işin isim veren tarafında olmuyorum. Genel planı anlatmaya çalışıyorum. Birçok şey biliyorum. Yani transferle ilgili.
Peki planı anlatmasan da isim versen olmaz mı?
İsim vermem. İsmi sen ver abi.
Planı ben anlatayım.
Planı ben anlatırım.
Planı ben anlatayım, sen isim ver abi.
Abi şu anda Galatasaray bütün hazırlıklarını tamamlamış durumda. Yani bütün listeleri hazır. Galatasaray'a önerilen oyuncular var. Galatasaray'ın çalıştığı oyuncular var. Bütün her şey hazır. Stoperle ilgili de hazır. Orta sahayla ilgili de hazır. Santrafor, kanat bölgesiyle ilgili de hazır. Yani Galatasaray'ın devre arasında transfer planladığı her mevkiyle ilgili çalışmalar artık tamamlanma aşamasına gelmiş durumda liste açısından. Kasımpaşa maçıyla beraber Galatasaray bitirecek ligin ilk yarısını ve Kasımpaşa maçının ertesi gününden itibaren Galatasaray Kulübü Okan Hoca, Abdullah Kavukçu ve Dursun Özbek bir araya gelecekler. Bu listeyle ilgili Dursun Özbek'in belirleyeceği maliyet,
Bütçesi ne kadar? Toplam hangi bütçeler gelecek?
bütçe belirlenecek. O bütçe, belirlenen bütçe doğrultusunda operasyon için düğmeye basılacak. Yani Galatasaray 3 oyuncu mu alacak, 4 oyuncu mu alacak, 5 oyuncu mu alacak? Ya da ne bileyim orta saha için para yatıracak, öbürü kiralık mı olacak? Yani bir sürü alternatifli bir çalışması var Galatasaray'ın.
Peki biraz önceki soruma bir ek. Bu gidebilecek 4, 3, 4 isim, 5 isime onlar gitmese bile bu olacak mı?
Onlar da belli. Tabii. Tabii. Zaten onlar gidecekler. Yani sözleşme feshi yapacak.
Yani hadi gönderemedim, fesih yapacaksın.
Yok, veriyorsun yine de. Veriyorsun.
Ve sezon sonu bitiyor ya sözleşmesi.
Fesih.
Yani işte devre arasında işte Berkan'la Yusuf Demir'le yani ya da göndereceksin işte.
Yani kazanabildiğini kazanacaksın, kazanamıyorsan da göndereceksin.
Yani onlar daha nispeten kolay.
Okey. Açılacak yani bir.
Ahmet Kutucu için şunu söyleyebilirim. Ahmet Kutucu sözleşme feshi olmayacak. Yani şimdi aynen
Sonuçta maliyet.
Kiralık mı?
6 milyon euro. Yani bir takım talipleri varmış.
O tip değil mi?
Yani o talipler doğrultusunda kiralık mı, kiralık da verebiliyorlar mı bilmiyorum. Biliyorsun kulüplerin 6 kiralama hakkı var. Yani o hak Şu anda Galatasaray'da dolu mu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Avrupa'da da böyle.
Nasıl yani?
Yani sadece 6 kiralık oyuncu verebiliyorsun.
Toplam 6 kişiyi verebiliyorsun. O zaman bu dördünün
Ama gençlerle ilgili bir opsiyon var orada.
Onu bilmiyorum. Yani şimdi o
Yani
Kutucu genç mi? Genç değil. Değil.
regülasyonda o nasıl onu bilmiyorum.
ya belli bir 19 yaş altı ile ilgili.
Ha onu bir o başka bir şey ama o benim söylediğim.
Ha.
Şu anda ben konuştuğumuz oyunculara kapsamıyor o.
Evet o.
Ahmet Kutucu ile ilgili Galatasaray'a bir takım tekliflerin olduğunu duyuyorum. Kiralık mı olacak, bonservisiyle mi olacak? Onu bize zaman gösterecek. Yani Ahmet Kutucu 6 milyon euro bonservis yatırımı yapılmış bir oyuncu olduğu için
Bence piyasası var.
6 mı?
onun sözleşme feshini beklemiyorum ben. Yani
6 eder mi peki tekrar? Görür mü 6'yı?
Yok, ben kiralamada varsa
bugün et.
Bugün etmez abi.
şansı birçok takımın kapıyı çalacağını düşünüyorum.
Tabii tabii. Yani bilmiyorum.
Yani
Sayısını bilmiyorum. Onu çok ayrıntısını bilmiyorum yani. Ama onu da öğreniriz. Yani burada Kasımpaşa maçı sonrası yapılacak toplantıda ortaya çıkacak bütçe Galatasaray'da yol haritasını net bir şekilde gösterecek.
O zaman şunu sorabilir miyim sana abi? Ben şimdi şeyden manyak oldum. Sosyal medyada ve medyada çıkan isimlerden sürekli bir isim enflasyonu yeri başladı. Dolayısıyla bunlardan daha oluşmuş bir isim yok değil mi? Yani bunların doğruluğuyla alakalı söylüyorum şimdi. Hani 27 tane bilen isim var şu anda toplam olarak.
Abi şimdi ben abi evet ben mesela birçoğunun yani ben onu zaten yapmak istemiyorum da yani birçoğunun da işte abi şöyle oluyor.
Tek tek yalanlayalım, yalanlamayalım değil, genel olarak pakete bakarsak.
Menajer bu taraftan öğreniyor, öneriyor. Buradan gazeteciye veriyor. Yani o kamuoyu oluşturmaya. Çünkü bu transfer dönemlerinin hep şeyi bu.
Büyük isim söylersen o kamuoyu oluşuyor.
Menajerler arasında stratejisi bu.
kabulü. Evet. Evet.
Yani o oyuncu üzerinden taraftar baskısı yaratmaya çalışıyorlar kulübe.
Hatta birkaç kulübe.
Yani tabii o zaten onu şöyle söyleyeyim yani Galatasaray'ın o konudaki tavrı çok net.
Çift taraflı gelgeli var. Söyleyen gazeteciye de zaten reyting demek bu.
Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'ı karşı karşıya getirilecek hiçbir organizasyonda ya da Beşiktaş Trabzon'u yani o menajer oyununda hiç masada yok. Kalkıyorlar, hemen kalkıyorlar. Diyorlar ki yani buyurun gidin oraya götürün.
Sen fiyat arttırıyorsun.
Yani aynen. O artık o hile çözüldü.
Geçti.
Yani onu söyleyeyim. Yani Galatasaray en azından şu dakika o numaraları yemiyor. Yani amiyane tabirle söyleyeyim.
Yemişliği var mıydı daha önce?
Peki Haluk,
Abi oluyor yani bu yani
Bir dönem yersin abi. Her zaman yemezsin.
bir şey daha soracağım.
öğrenene kadar dayağı yiyorsun abi.
Şu Saint-Gilloise Monaco maçlarında gelmeyen bir puan var ya.
Evet.
Bütçeyi, başkanın kafasındaki bütçeyi tedirgin etti mi?
Eder Murat. Neden eder? Şimdi sen bir de çünkü
Yani mesela o bir puan gelseydi yürüyün arkadaşlar diyebilirdi değil mi?
diyebilirdi. Bir, iki, bir de şimdi orada şöyle bir sorun da var. Bence o UEFA'dan da kaynaklı. Yani sen devre arası transferinde transfer ettiğin oyuncuları oynatamıyor olmak ya da onun tarihlerini daha erkene çekip başka bir plan da yapman lazım.
Evet.
Çünkü şimdi iki tane maçı var Galatasaray'ın. Birisi Atletico Madrid.
Kimi alırsan al oynatamayacaksın.
Oynatamayacaksın. Bir, evet. İkincisi Şampiyonlar Ligi'nde devam edip etmeyeceğini bilmiyorsun şu anda.
Evet.
En kötü senaryo.
Ya da devam ediyorsan da hangi senaryoda devam edeceğini bilmiyorsun.
Ortada kaldın işte, onu söylüyorum. Sayın Başkan da bu şeyleri önemseyen bir kişi.
Hani biz diyoruz ya Türkiye Futbol Federasyonu eleştiriyorum ya ben. Hani Afrika Kupası vardı arkadaş, sen Final Four'u niye Afrika Kupası tarihine koyuyorsun diyorum ya.
Evet.
Aslında UEFA'nın da insanların transfere ihtiyacı varsa eğer son iki maçlarını daha önceye çekmen lazım ki insan ona göre, yani kulüpler ona göre bir plan yapsın.
Tabii. Bir ek yapayım mı bu eleştiriye? Geçenlerde galiba konuşmuştuk. Bir de 3 artı 3 çıkarıp 3 koyuyorsun ya.
Evet.
Ya maçta 5 kişi değiştiriyorsun abi yani.
İyi de adam da sana dese ki kardeşim sen de eksiklerin belli değil mi? Eylül ayında alsaydın der.
Hayır, ama 25'te 5 olsun ya.
Hayır al Eylül'de der. Şimdi Galatasaray'ın 8 belli, 8'i bilmem nesi, sol stoperi o zamandan belli değil mi?
Ama günümüz futbolunda başına neler geleceği belli olmuyor ki ya.
Abi çoğu da belli ya, ne oldu?
Şimdi bu cezaları, sakatlıkları hesaplamış mıydı? Hesaplamış olsa bu sıkıntıyı yaşar mıydı yani?
Sol stoper eksikti. Hala eksik. Baba orta saha sol stoper hep vardı. Alabilirdin de diyebilir çünkü İsviçreli kafası öyle çalışır. Abi öyle diyecek sana. Ya da şu an Slovak mı adam?
Bence 3 az. Ben en az 5 oyuncu artı eksi olması lazım.
Keşke çıkarsın.
Bu arada bizim yayında da çok konuşmuştuk Umut Tohumcu ile ilgili. Yani o da genç bir oyuncu.
Alman
Alman bir oyuncu. Onunla ilgili biraz bir çalışma yaptım. Oyuncuyu Galatasaray aslında transfer edebilecek pozisyondaymış. Bu oyuncu da iyi Galatasaraylıymış. Geçen sene şampiyon olunan son maç, şampiyonluk kutlamalarında Başakşehir'le oynamıştı Galatasaray. O maç için de stada gelmiş bir oyuncu yani. Yani Galatasaray kutlamalarda burada olmuş bir oyuncu.
kutlamalara, kutlama
Yani iyi Galatasaraylı olduğundan bahsediliyor. Bu oyuncuyla ilgili birkaç tereddüt var. O tereddütlerden en büyüğü sakatlık geçmişi. Yani oyuncunun çok fazla sakatlanıyor olması.
Kaç yaşında?
21 yaşında. Yani geçen sene Murat 2024-2025 sezonunda kaçırdığı maç gününü söylüyorum. 89, 42, 131, 130 gün şey yapmış. 19 maç kaçırmış geçen sezon. Yani çok bu sayı biraz Galatasaray yetkililerini, bu transferi planlayanları endişelendiren bir tablo.
Anladığım kadarıyla bu bayağı ismi ciddi o zaman bu çocuğun.
Ayak bileği.
Ya bir bakılmış.
Hiç kimseye söylemeyip bunu söylediğimize göre.
Eğer bu transfer mark
Yok çok biz bunu şeyde de konuştuk ya, bizim Barış Doğan söylemişti.
Rakamı. Barış Doğan.
53 80 133 6 ekle 139 gün ayak bileği sakatlı. Aynı ayak bileği ise
Evet. Yani o bir endişeleniyorlar bununla ilgili Murat.
evet.
Yani bu en azından bu oyuncu ile ilgili o bilgiyi vermiş olayım.
Ayak bileğinde bir.
Yani birçok oyuncu var ama tek tek şimdi o listede bu yok, onu yalanlayalım.
Peki genel bir bakış, yani isimlerden ayrı olarak oyuncuları kategorize ettiğinde, yani alacak direkt 11'de veya yıldız statüsünde veya şunu yedekleyecek şu seviyede, yani öyle bir görüş bildirebilir misin?
Şöyle bildiremem.
Veya elindeki verilerde ne hissettiriyor sana bu transfer operasyonu?
Abi şöyle bildiremem. Yani şimdi mesela yani bir çok büyük bir oyuncuyla temastalar şu anda bildiğim, yani duyduğum. İsmi de zaman zaman görüyorum, yazılıyor da.
Yazıldı mı?
Burada şu da belirleyici olacak. Şimdi Galatasaray'ın elinde de çok değerli oyuncular var.
Evet.
Bu değerli oyuncular da acaba teklif gelecek mi çıkıyor? Bunu Singo için söylemiyorum. Bugün Singo'yu yazmış birileri 20 yurt dışında 25-30'a falan.
Abi çok rahat ateş ediyor. Ateş ediyorlar çok rahat ya.
Yani işte başladı ya abi şimdi oralardan başladılar.
Mancınıkla atıyor herkes.
Yani
Sen bu takımla oynayacaksın abi son iki maçı.
evet.
O takımın da zaten nasıl olumsuz etkileneceğini göz önünde bulundurduğu için çok alttan alttan ve arkası ateşle pişiriyorlar.
Ufak ufak yapmaya çalışıyorlar. Biraz bu işte isimlerin de konuşuluyor olması takım içinde de şey yapıyor.
Erken çıkan isimlerin hiçbiri doğru değil o yüzden.
Onu da dengelemeye çalışıyorlar kendi işlerinde. Şunu söyleyebilirim. Sen ne plan yaparsan yap, senin planlarının dışına çıkma ihtimali olan seçenekler de var. Yani gelirler, atıyorum X oyuncuya bir teklif yaparlar. Sen o X oyuncuya abi göndersek mi göndermesek mi? Ama bunların hepsine hazırlıklılar. Yani onu söyleyeyim. Şöyle diyelim ki X oyuncuya 20 milyonluk bir teklif geldi. Eğer onu göndermek zorunda kalırlarsa onun yerine alacakları oyuncuyu da hazırlamış durumdalar yani. Bir sürü alternatifi çalışmışlar.
Hepsine liste çalışılmış.
Ben edindiğim izlenim bilgi bu.
Tek bir isim sorabilir miyim? Mesela geleceklerle ilgili değil, takım içinden birisiyle ilgili.
Abi hiçbir şey sorma rica ediyorum ben.
Öyle.
Yani çünkü o çok başka bir şey olur. Doğru söylemem, doğru söyleyemeyebilirim.
Ya niye ya? O kadar ben seni zora sokacak bir şey sormayacağımı zannediyorum. <laughs> Ama gözüm korktu bir anda.
Tamam sorma.
Yani benim mesela aklıma ne geldi biliyor musun?
Singo ile ilgili şunu söyleyeyim. İbrahim abi söylemişti. Buraya gelirken Singo menajeri özellikle 60 milyon euroya serbest kalır maddesi ekletmişti. Galatasaray öyle Singo'yu 20'ye 25'e falan göndermez. Singo ile ilgili de böyle bir itibarsızlaştırma durumu var. Son dönem sakatlık oldu. İşte bu sahanın dışında kaldığın zaman hep bu daha saldırıya açık bir hal alıyor.
Pişiyor.
Singo'yu öyle Galatasaray'ın 25'e 30'a falan bırakma durumu söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Yani Galatasaray Singo ile yolları ayırma durumu da söz konusu değil.
Abi problem tabii kaç 20 maçtan 9 tanesini kaçırınca 3'ü Şampiyonlar Ligi, 6'sı lig otomatik ama Galatasaray bu kadar pahalıya aldığı adamı bırakacak halde yok herhalde.
Kaçırdı evet. Bu sene evet öyle oldu. 60'a yani menajerinin Galatasaray'la sözleşme imzalarken 60 serbest kalır maddesi koydurduğu bir oyuncudan bahsediyoruz yani. 60 serbest kalır maddesi olan bir oyuncuyu Galatasaray 30'a almışken 25'e falan 6 ayda Abdullah Kavukçu'yu <laughs> yani ne derler, Kemerburgaz'ın önünde asarlar.
Tamam. İlla Aslan'ı engellemeye çalışıyordum ama <laughs> söylememesi gereken baba yani ceviz ağacı desen bir sıkıntı yoktu.
Peki mesela Seten'in girişimi esnasında benim aklıma gelen isim
Önemli olan Aslan'ı söylememen lazım.
Barış Alper geldi.
Barış Alper oldu. Yani yine gelebilir mi?
Bilmiyorum. Bilsem yani ben de bilsem bilgim olsa gelebilir.
Galatasaray'ın önüne devre arasında böyle bir şey.
Ben çok
Gelirse yani ya benim konuştuğum genelleme açısından söylüyorum. Yani sadece Barış'ta değil ki. Yani belki atıyorum Saray'la da ilgili gelebilir.
Icardi'yi falan konuşmamız lazım.
Yani Saray'la da ilgili gelebilir. Yani.
Haluk içeriden birbirini bitirirse ben dışarıdan bakarak bir şeyler söyleyebilir miyim?
Buyur abi.
Tamam.
Sen bitir istiyorsan, bitirdiysen.
Sen hayır sonra tekrar devam eder ya.
Ben bakayım abi başka. Devam edebiliriz evet.
Abi şimdi dışarıdan gördüğüm kadarıyla Galatasaray'ın çözmesi gerekenlerden bir tanesi golcü sorunu. Ne? Golcü sorunu da şundan. Yani Icardi Hangi pozisyonda kalacak? Bu şekilde mi kalacak? Bu şekilde tuza batırıp Mayıs'a kadar götürmeyi mi deneyecekler? Şubat'a kadar halletmeyi mi çözecekler? Icardi ile beraber çıkacakları 3 tane maç var mesela. Ne olduğu belli değil. Onlara mı bakacaklar? Bence golcü bölümü çok önemli. Ben Galatasaray'ın duyduğum kadarıyla menajerler piyasasından, Haluk daha doğrusunu bilir Galatasaray tarafında, golcüyle ilgili bir hareketleri olduğuna yemin ederim ispat edemem. Ama burada tabii Icardi'nin durumu, Icardi'yi ikame edecek birisi mi, genç birisi mi olacağı ile ilgili kaç paraya bölümleri Dursun Özbek'in bütçelemesinden sonra bence kesinleşebilir. Yani 150 milyon euro harcamış transfere bir kulübün üstüne hani çok da uçacağını zannetmiyorum.
En temel yer orası zaten abi. İlk cümleye yani transferle ilgili bütün her şeyi anlatırken oradan başladım zaten.
Para tabii.
Tabii.
Para ya. Burada kaç paralık?
Yani Sayın Başkan Dursun Özbek. Yani çünkü abi Galatasaray'ın önünde Mayıs ayında yapılacak bir de seçim var.
How much en önemli şey.
Biz 2 yıl önce yani 1,5 yıl önce yapılan seçimde devre arasında Galatasaray Sacha Boey'i satmışken Dursun Özbek'in aman bonservis harcamadan çözebiliyorsak, kiralık çözebiliyorsak kiralık çözelim diye yaptığı uyarıları biliyoruz.
Şu kararı vermesi lazım.
Bunu neden altını çizerek söylüyorum?
Tabloyu öyle bırak.
Çünkü Mayıs ayında yani üyelerin karşısına çıkarken yani artıyı eksiği mali portföyü güçlü olsun istiyor haklı olarak.
Mali portföy güçlü olsun.
Yani o nedenle Sayın Başkan'ın ama bu da şu iki tarafı da
Ha, ama risk abi, risk. Tabii.
Bugün ama farklı bir noktada Galatasaray.
tabii onu diyorum. Yani Galatasaray bugün 8-9 puan önde olsaydı biz bunları konuşmuyor olurduk yani. Daha nispeten 5 oyuncu konuşmuyorduk, 4 oyuncu konuşmuyorduk.
Bir de şuna da bak ama.
Belki bir tane hem stoper oynayacak.
2-3 belki.
Çünkü Galatasaray şimdi belki sayısal olarak az oyuncu alırlarsa orta saha aldılar diyelim Lemina'nın backup'ını. Şimdi Lemina'nın da stoper oynama özelliğinden de faydalanma ihtimalinde oldu şu anda.
Hani devşirmeden sıkılmıştınız abi.
Hayır şunun için ben Dursun Özbek'le yapılacak toplantıda verecek kararın alternatiflerinden bahsediyorum.
Bence devşirmesinler zaten. Dursun abi de şu var mı?
Dursun Başkan diyebilir ki abi biz bir tane orta saha alalım, bir tane de santrafor alalım dedi diyelim. Yani stoperi biz Lemina ile falan çözelim kararı verildi.
Yakın kaynak.
Varsayalım varsayım üzerinden konuşuyorum, söylüyorum.
Abi yakın kaynaklardan anladığım şöyle bir risk var orada. Mayıs ayında seçim olduğu için ben sağlam bilançoyla gideyim, dolayısıyla transfer yapmayalımın şöyle bir handikapı var.
Şampiyon olamazsa.
Şampiyon olamazsın. Bir de 150 harcayıp sen kötü durumda gidersen futbol açısından şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'yle kafa kafaya girersen veya Fenerbahçe'nin arkasında kalırsan geçmiş olsun. Galatasaray camiası
Bir ek daha Şampiyonlar Ligi'nde en fazla bir tur daha gidebilirsen.
ya o
Yani
Abi işte
zaten Allah var.
24
bunların hiçbirisi öngörülemez hikayeler. Yani
Dursun Özbek transfer döneminde şunu diyordu abi, ben size söyleyeyim. Ya arkadaş, Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gideceğiz? Şampiyonlar şampiyonu mu olacağız? Biz niye bu kadar para harcayalım? Harcamayalım. Osimhen'den sonra bırakalımdaydı zaten.
İkna ettiler. Dediler ki dahasını harcamamız lazım. İyi takım kurmamız lazım dediler. Allah da var. Bana sorarsan daha iyi oldu. Bu şekilde. 75 daha harcandı değil mi? 75 artı 75 daha harcandı toplamda. 150'yi buldu Galatasaray. Şimdi Galatasaray'a 150 de yetmedi. Çünkü abi Şampiyonlar Ligi'nde sen ilk 8'i hayal edebilmek veya ilk 24'ü sürekli garantide tutabilmek için demek ki bir tık daha harcaman lazımmış. Bence bir 50-75 daha sıkışmış durumda araya. Çünkü yani bonservis de olsa iyi olur, olmadı.
Bonservis olarak mı?
Onun dışında kiralık, şimdi şu dönemde kaç tane iyi kiralık oyuncu bulabilirsin sorusu da ayrıca sorulması gereken bir soru.
Bir de abi şöyle var. Avrupa'da şimdi diyelim ki Paris Saint-Germain geçen sene Galatasaray işte Skriniar'ı kiralama durumu vardı ya. Hep öyle konuşmuştuk. Beşiktaş'ta bir tane Paris Saint-Germain oyuncusu vardı. O kiralık oynuyordu Beşiktaş'ta. İsmi neydi ya? Hatırlamıyorum şimdi.
Genç şey ön libero stoper oynuyor.
Evet neydi? Hatırladın mı?
Endur, Şer Endur.
Endur, Şerendir. Yani onun oraya döndü.
Şer Endur.
Onlar İtalya'ya bir kulübe bonservisini sattılar. Bir tane açık çıktı filan gibi opsiyon yaratıldı.
Bir opsiyon yakala.
Yani o yüzden şimdi Avrupa'da da beğendin diyelim X Premier Lig kulübünden bir tane oyuncu belirledin. Kiralık hakkı yoksa ya da belki bir tane hakkı var, o oyuncudan yana kullanmak istemiyor.
Ya
Bonservis talep ediyor. Yani devre arasında transfer sezon başındaki kadar daha geniş bir alan olmuyor.
İnce.
Çünkü devre arasında abi şöyle eğri oturup doğru konuşalım. Oyuncusu, en iyi oyuncusunu sana ya da iyi oyuncusunu, sürekli forma giyen oyuncusunu niye bir kulüp versin? Bir tane ihtimali var bunun için.
az opsiyon var tabii, az opsiyon.
Bir tane opsiyon var bunun için. Parayı vererek. Yani hem sen ben para vermeyeyim, hem kiralayayım, hem de en iyi oyuncuyu alayım filan.
Hem iyi oyuncu olsun.
Bu işler öyle çok basit değil.
Ha.
Büyük ticaret çıkmaz buradan zaten.
Aynen.